İyi akşamlar herkese. Bugün buraya 3 puan almak için gelmiştik. Bir haftaki çalışmalarımızı, o oyun planımızı onun üzerine kurmuştuk. 19. dakikada kalemizde gördüğümüz bir golden sonra oyunun kontrolümüzü elimize alarak yerden ayağa paslarla sonuca gitme düşüncesindeydik. Ve bunun neticesinde de arka arkaya bulduğumuz iki golle 2-1 öne geçtik. Yine oyunun kontrolünü elimizde tuttuğumuz bir pozisyonda kalemizde ikinci golü görerek 2-2 maç devam etti. Akabinde mücadele sürerken yine bir karambol pozisyonda üçüncü golü kalemizde görerek 3-2 mağlup ayrıldık. Tabii iyi bir mücadele oldu. İki takım da canla başla mücadele etti. Sonuçta bu yapılan mücadelenin sonucunda galip gelen Eyüpspor takımını da tebrik etmekten başka bir şeyimiz yok. Eyüpspor'u tebrik ederim.
Sorusu olan var mı arkadaşlar? İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.